Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pilavım, dilimlediğim domateslerim ve kızartmış olduğum patlıcanımla efsane bir lezzetle geldim. Nasıl yapmışım? Hep beraber yapılışına geçelim. Öncelikle ben 2 adet patlıcanımı aldım. Tophane patlıcanlarından. Benim elimde bunlardan vardı. Sizler isterseniz normal patlıcanla da yapabilirsiniz. Normal patlıcanla yapacak olursanız küçük boylarını tercih etmenizi buradan söylemek istiyorum. Gerçekten efsane bir lezzet. Biz de buna bayılıyoruz. Hemen patlıcanlarımı soyarak işe başlıyorum. Ben alacalı soymadım. Tamamen kabuklarını hepsini soyarak işime başlıyorum. Sizler isterseniz alaca da soyarsınız ama bu şekilde daha güzel olacağının garantisini verdiğim için sizlere. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir kızartma olacak arkadaşlar. Bilenler biliyordur zaten, bilmeyenlere de bir fikir olması amaçlı hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Soyduğum patlıcanların baş kısmını bıçak yardımıyla seviyoruz ve tamamen orasını kopartmıyoruz. Yoksa dilimlediğimizde patlıcanlarımızın dilimleri dağılabilir. Temizlediğimiz patlıcanlarımızı tophane patlıcanı olduğu için, iri oldukları için ikiye kesiyoruz. Tekrar ikiye kesip baş kısmından kopartmıyoruz ve gördüğünüz gibi dilim dilim ayırıyoruz arkadaşlar. Sizin patlıcanlarınız küçükse bütün olarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Benim patlıcanlarım iri olduğu için dilimleyip ikiye bölmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi dilim dilim hepsini ayırdım. Hazırladığım patlıcanlarımı ısıtıcımda kaynattığım suyu tencereme döküyorum. İçerisine 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla tuzumun erimesi için hemen şöyle bir karıştırdıktan sonra patlıcanlarımızı tenceremize alıp 2-3 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Çok fazla patlıcanlarımızı eritmeyelim arkadaşlar. Kızarmaya da girecekleri için çok fazla pişirirsek kızartma esnasında sorun yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım güzel bir şekilde haşlanıyorlar. Şöyle bir defa alt üst çevirerek her tarafının eşit şekilde haşlanmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım haşlandı. Hemen bir süzgeç yardımıyla dağıtmadan dikkat ederek kabıma alıyorum.
Patlıcanlarımı kabıma aldıktan sonra hemen sosumuzu hazırlayalım. Ben 2 adet yumurta kullandım. Biraz içerisine tuz ilave ettikten sonra bir çatal yardımıyla pürüzsüz olacak gibi güzelce çırpalım. Diğer kabıma da yumurtamı çırptım. Diğer kabıma da mısır unumu aldım arkadaşlar. Ben mısır unuyla kızartmayı daha çok seviyorum. Sizler mısır unu sevmiyorsanız galetayla da kızartabilirsiniz. Ve soğuyan patlıcanlarımızı gördüğünüz gibi havlu peçetenin, kağıt peçetenin içerisinde hafifçe bastırarak sularını alıyoruz. Çok fazla bastırmayalım ki patlıcanlarımız ezilmesinler. Hemen peçeteden çıkartıp önce yumurtaya sonra mısır ununa bulayarak kızartmaya geçeceğim. Hemen bir tanesini yumurtanın içerisine alıyorum çırptığımız yumurtaya. Çatal yardımıyla dilimlerin arasını da açtırarak yumurtanın her tarafına gelmesine özen gösterelim. Hemen fazla yumurtasını süzdürdükten sonra mısır unumuzun içerisine alalım. Mısır unumuzu da yumurtaya bular gibi yine dilimlerin arasını açtırarak güzelce mısır ununun her yere gelmesini sağlayalım. Ne yapsam diye düşünürseniz bu akşam hemen kızarttım ve sizlere geç de olsa hemen paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi önce yumurtaya sonra mısır ununa buluyorum. Dilimlerin arasına kesinlikle dikkat edin. Mısır unu da yumurta da patlıcan dilimlerin aralarına, kestiğimiz aralara girmesine özen gösterin değerli takipçilerim. Hemen bir tane sizlere de yakından da şöyle göstereyim. Güzelce altını üstünü bol bol mısır ununu sürtüyoruz. Ondan sonra biraz da silkeleyip fazlasını döküyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben patlıcanlarımın hepsini hazırladım. Hemen ocağımın başına geçip kızartmaya başlıyorum. Ben tavama yarım su bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Tavamın dibi kapanana kadar yağımı döktüm. Kızmış olan yağıma hemen patlıcanlarımı bırakıp kızartmaya geçelim. Gerçekten efsane bir lezzet. Evde yemeğiniz vardır, az kalmıştır. Yanına ne ilave etsem diye düşünüyorsanız, pilavınız da varsa işte size bir fikir arkadaşlar. Bunu yapıp yedikten sonra inanın, buna inanıyorum ve garanti veriyorum. Her zaman yapıp yemek isteyeceksiniz.
Altını üstünü nar gibi kızartana kadar kızartmaya özen gösterelim. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım güzel bir şekilde kızardı. Hemen alt üst çevirelim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehre, hangi ile ulaşıyorum? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlarım kızardı. Hemen çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi altı üstü gerçekten nar gibi ve çıtır çıtır oldular. Kızaranları çıkartıp kızarmayanları biraz daha kızarmaları için tavada bekletiyorum. Ve gördüğünüz gibi ben bütün hepsini kızarttım. Hemen servis tabağıma aldım. Pilavımı, domatesimi gerçekten harika oldu arkadaşlar. Hemen sizlere iç dokusunu da göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizler videomun güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bilgileriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. O değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.